Elazığ'da bir işçi göçük altında, sıcak bir gelişmeydi. Şu an kurtarılma çalışmaları sürüyor, onu söyleyelim. Sabah saatlerinde 9.54'te AFAD'dan bir açıklama var. Elazığ'ın Alacakaya ilçesinde bir madencilik işletmesinde göçük meydana geldi ve bir işçinin mahsur kaldığı bilgisi alınmıştır diyor AFAD. Ve müdahale ekiplerimiz ivedilikle olay bölgesine sevk edilmiştir açıklaması yapılıyor. Enerji Bakanlığı kaynaklarından gelen bilgiler var. Enerji Bakanlığı kaynaklarından edindiğimiz bilgiye göre mahsur kalan işçiyle irtibat kuruldu. Kendisi sağ. Kısa zamanda da kurtarılması bekleniyor. Bakanlık ciddi bir sorunun görülmediğini, kısa zaman içerisinde kurtarılmasının beklendiğini ifade ediyorlar. Habertürk'ün Enerji Bakanlığı kaynaklarından edindiği bilgileri aktardık. Bir işçi göçük altında, ocakta çalışan bir işçi göçük altında. Göçüğün neden kaynaklandığı henüz bilinmiyor, bilinmeyen bir sebeple. Şimdi bir kez daha gidelim, bir bağlantı yapalım. Kime ulaşacağız? Bera Nurçam, gazeteci, az önce bize sıcak bilgileri aktarmıştı. Bir açıklama var mı? Valilikten, belediyeden ne biliyoruz Bera?
Evet, henüz herhangi bir açıklama yok. Oldukça yeni bilgileri, güncel bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Yine son bilgileri aktarmış olalım sizlere. Göçük saat 9.54 sıralarında meydana geldi. Olayın ardından AFAD, UMKE, jandarma ve sağlık ekipleri bölgeye sevk edildi. Sizin de az önce belirttiğiniz gibi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan bir bilgi paylaşımı söz konusu oldu. Bakanlıktan alınan bilgilere göre göçük altında kalan bir işçiyle irtibat kuruldu. Yetkililer işçinin şu anda hayatta olduğunu ve sağlık durumunun da iyi olduğunu bildirdi. Hemen AFAD'dan da bir açıklama var. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre göçük haberinin alınır alınmaz ekiplerinin hızla olay yerine ulaştığı ve kurtarma çalışmalarının titizlikle sürdüğü belirtildi. Göçüğün nedeni henüz belirlenemedi ancak bölgede güvenlik önlemleri alınmış durumda. Kurtarma ekipleri mahsur kalan işçiye ulaşmak için zamana karşı bir yarış veriyor. Bunu da belirtmiş olalım. İşçinin kısa sürede sağlam çıkarılmasını bekliyoruz efendim.
Çok teşekkürler. Gazeteci Bera Nurçam aktardı. İşçinin kısa süre içerisinde sağ çıkarılmasını bekliyoruz dedi. Maden ocağındaki göçüğe ilişkin.
İnşallah.
İnşallah diyelim.